Hocam, narsistin eski ilişkisine dönmek için kullandığı bir teknik var mı?
Aslında birkaç teknik var ama burada en etkilerden bir tanesini söyleyeyim. Süpürge tekniği, elektrik süpürgesi gibi hoovering adı altında hover tekniği vardır. Bu teknikte eski ilişkisine dönmek için 3 aşama gerektirir. Bunlardan bir tanesi saçma sapan mesajla dönüş yaparak iletişime geçme isteğidir. İkincisi ise burada farklı bir şekilde duygusal teknikler ve taktikler kullanır ve karşısına kendisini acındırır. Sanki mağdur kendisi, kurbanın kendisiymiş gibi hareket eder. Ve en acımasız teknik timsah gözyaşlarını kullandığı üçüncü aşama. Ve bu aşamadaki teknik size telefonda ağlar, özür diler, her şeyi yapar. Kendisine haklı olduğunu söyler ama bir yandan da size haklı çıkartmaya çalışır. Telefonda bunlar tamamen üç kağıttır. Tamamen yalan yanlış bir şekilde size ulaşmaya çalışıyordur.